Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Kasım ayının bitmesine son bir hafta kaldı ve sıfır otomobillerle ilgili son detayları, bilgileri sizinle paylaşıyoruz. Ve arkadaşlar, bayilerde gerçekten bir indirim furyası mevcut ve bu sebeple Renault bayisine de gitmek istedik. Renault bayisinde gittiğimiz bayide sizin için gerçekten bir indirim var mı? İndirimli fiyatlar nedir soralım dedik ve arkadaşlar sizinle paylaşıyorum modellere göre. Birkaç tane modeli ben size söyleyeceğim. Bayilerin hemen hemen tüm modellerinde fiyatlarında indirim ve kampanyada mevcut ve vergi levhası ve çiftçi levhası olanlara ekstra indirim de var bu fiyatların üstünde arkadaşlar. Örneğin Clio. Clio'larda arkadaşlar Evolution paketi var biliyorsunuz, 90 beygirlik olan paket 988.900 liste fiyatı arkadaşlar. Normal alıcılar için 917.000 liraya kadar düşüyor ve ÖTV muafta alınabiliyor. Aslında Clio'da arkadaşlar en full paket Alpine 145 beygirlik hariç geri kalan 4 pakette ÖTV muafla alınabiliyor ve tabii ki indirimli fiyat. Tekno Esprit Alpine 90 beygirlik 1041 bin olan arabada 994 bin liraya geliyor arkadaşlar. Bu da ÖTV muafla alınabiliyor. 65 bin lira ile 71 bin lira arasında bir indirim oluyor. Megane'lara baktığımız zaman arkadaşlar Megane'larda da ÖTV muaf alınabiliyor. Megane'ların manueli arkadaşlar ÖTV muaf alınabiliyor. Joy paketi yani onlar. Otomatiği Joy EDC manuel ÖTV muaf alınabiliyor ve Joy Comfort'ta arkadaşlar yine ÖTV muaf alınabiliyor. Burada da 80 bin lira ile 150 bin lira arasında ekstra arkadaşlar liste fiyatlarında indirim uygulandığını buradan bir kez daha hatırlatalım. Biraz böyle seçici model gidiyorum. Austral modelini de arkadaşlar benzinli Tekno Esprit Alpine olan modelde yine arkadaşlar indirimi mevcut. 200 modellerinde özellikle 160 beygirlik olanlarında arkadaşlar indirim mevcut. Merak eden ve dileyen arkadaşlara da bayinin iletişim bilgilerini aşağı videonun açıklama kısmına da koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Tüm bayilerle ilgili bilgi almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.